Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ki uzun videoların devamı gelsin. O zaman videomuza geçelim. Evet. Arkadaşlar bu arada ben e, en baştan başlayacağım. Evet, en baştan başlayacağım.
Ama ben yaptım bile yaptım.
Hmm, aferin, hava yanlış yere koymamışsın. Arkadaşlar en baştan baş. Ay reklam girmiş.
Yanlış yere koymadım.
Öf. Tamam şimdi. Tamam arkadaşlar ben en baştan başlayacağım. Ben çünkü öyle <laughs> istiyorum.
Ben bile yaptım.
Evet.
Ben oynamıyorum.
Tamam arkadaşlar, Kuzey gidiyor bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi hemen gidiyorum. Dışarı mı çıkıyor? Hayır, tamam. Şimdi güzel. Kapan ayarlayacağım ben bunu. Çıkıyorum yok. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor? Şu an o kadar güzel. Size basıp kaçayım mı? Hayır, yapmayacağım öyle bir şey. Nereye gitti? Bir odaya girdi, tamam. Ay üf, ne oluyor be, baga girdi. Aa, zıplama artık. Şuradan şunu aldım. Ne böyle diye konuşuyorum bilmiyorum. Hı, tamam kaçayım hemen. Uyuyor. Ne kadar tatlı uyuyorsunuz hanımefendicik. Şuradan izlesem görmez herhalde. İnşallah görmez. Görürse çünkü olmuş olurum. Yine çıkmış. Neyse hadi bakalım. İnşallah beni görmez burada. Görürse çünkü hemen kaçacağım. Gördün mü? Hayır. Gitsene şuraya.
Today's the day I make the cover of the paper.
Ha tamam. Ya gözükmüyor mu rağmen gözüküyorum diye düşünmüşüm. Neyse.
I mean, who else could it be? Ah!
My hand, my
My hand! My hand!
hand. <clears throat> Görev başaralım.
Oh, it hurts so bad. <laughs>
Okey, yaptık bunu. Şimdi ikinci bölümümüze hemen geçelim. Of, bıktım şu reklamlardan ya.
Ben seni izliyorum.
Evet, bra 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 bra. Okey, şimdi buna
I'm definitely the best chef in the world.
şuradaki elbisesi değişiyor mu bana mı? Yok, o başkadır herhalde. Evet, o başka. Evet bakın o şuradaymış. Okey, yemeğine tuz atacağım. Çok kolay arkadaşlar ya. Bu gerçekten çok kolay. Nereye gidiyor? Dışarı gitmiyordur inşallah. Çünkü ben buradayım. Yok, dışarı gitmiyor.
Ama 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 salona gelmişti var ya, çok korkmuştum.
Güzel, tamam.
Geliyor gibi sandım.
Bir odaya mı girdin? Aferin sana. Uyu istersen. Boş boş oturup ne yapıyorsun acaba ya? Hep bunu sorgulamışımdır var ya.
Gece olmuyor ki.
Oo.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Oo. Breakfast. Ye bakalım breakfast'ını. Beğenecek misin? Ben yaptım. Yani tuz, tuz ayarlamasını ben yaptım daha doğrusu.
Aba, abi Egemen Kan babası diyor ki onun adını ne? Ne diyordu?
<laughs> Bir dakika arkadaşlar. Hı, tamam arkadaşlar geldim. Reklam girecek sandım. Ay boğuluyor mu?
So
Ay iğrenç. Başarıyla yaptık burayı da. Next.
Kasis diyordu.
Yeter.
Kasis diyordu ona.
Ne?
Kasis diyordu.
Hı.
Site çirkin adına.
Tamam. T V'sini kıracağız. Bu da süper.
always be my favorite show.
Show.
Çok kolay.
Arkadaşlar şovunda da kendini sabır.
Sabır Allah'ım.
Tamam izlesin, gülsün, eğlensin. Birazdan o eğlencem mahvolacak. Cucu. Gidelim. Birazdan ben eğleneceğim. Hemen Creeper'ımızı alalım.
Yo be.
Ay Creeper diyorum.
Ben eğleneceğim.
Dur bakalım. Gidelim.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz denize gideceğiz havuzlara.
Nereye gidiyor bu? Odadan çıktım. Değil mi? Evet çıktım.
Evet. Aa,
Normal.
batıyor bunlar ama bunlar iğne mi?
O, o, o.
Aa bunlar, aa, bunlar iğne mi?
Ha. Hayır. Bırakın lan. Neyse. Evet kaçtık.
E niye acıtıyor?
Kaçtık. Kaçmaya başladık. Hatta hiç girmedik biz buraya. Ben evim, senin evinin önünden geçiyorum sadece. Na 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 na.
Ama bak.
No, what happened to my T V? My favorite start.
Kim yaptı bunu? Kim?
Ee, sen.
Hayır. <laughs> Ben bir şey yapmam.
Ben. Ben yaptım.
Ay ne yaptım?
Ben yaptım.
Öf yeter.
Site çirkin. Site çirkin ben yaptım.
Site çirkin aynen. Söylüyorsun.
Site çirkin mi?
Okey. Hadi bakalım. Allah. Tamam. Ne oluyor? Evet elbise bölümünü çok seviyorum. Üst katlara çıkmayı daha doğrusu çok seviyorum.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Skip yok mu ya? Skip ya. Heh, tamam zaten kısa kesti. Okey.
Ee,
Ah.
Güzel. Hemen üst kata çıkacağım. Çünkü elbise arkadaşlar üst katta. Makası da nerede olduğunu bilmiyorum. Param yok. Var mı? yetmiş beş T L'm var mı?
Yok.
Yes, tamam, güzel varmış.
Ama benim yoktu.
Aldım. Benim var ama.
Ama kıraberi almaya çalıştım. Televizyonu kırmaya çalıştım.
O farklı bir bölüm. Elbisesini bulacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada telefonda falan oy of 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 of. Telefonda falan oynayınca şeyi gösteriyor. Dolapları mesela giyinme dolabının e, hangisinde kıyafet var, hangi odada kıyafet var o yazıyor. Ama ay ben makası attım değil mi?
Hı hı.
Alayım hemen. Nereye gidiyor bu? Giysin ne oldu dolap?
Abi çalsana onu.
Şu an banyoda.
Çalabiliyorsun onu.
Of.
I look fabulous today. <laughs>
Aa diyor ki, aa ben çok güzelim. Prenses gibi güzelim.
Oh! <laughs> Ben bunlardan çok korkarım. Ben böyle şeylerden. Git şuradan. Ya ne güzel bulmuştum onu. İnanamıyorum şu an. Ay, burada değil değil mi? Şu an gerçekten inanamıyorum ya. Çok üzüldüm var ya. Ne oldu? <laughs>
Önüne çıktı böyle.
Aklım çıktı. Ay. <laughs> Şu an titriyorum. Çok kötüydüm. Ay öf.
Öf reklam.
İnanamıyorum şu an. Çok kötü. Çok, çok kötüydü arkadaşlar. Bunu oynayacağım ve bitirmek istiyorum şu an. Dur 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 dur.
Aa.
Rest'te bitireceğim. Okey. Arkadaşlar bu arada Scary için devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
What should I wear to the masquerade party?
Çok kötü oldum ya. Partiye bu elbisesini giyecek ve biz de bu elbisesini mahvedeceğiz. Ki giyemesin. Evet. <sighs> Ama şu an çok kötüyüm arkadaşlar. Bayağı kötü oldum. Lütfen yapma bunu. Scary için. Çirkin. Scary çirkin.
Size çirkin baba.
Babayı da demeyelim mi?
Size çirkin, size çirkin.
Baba değil de. Of, üst kata çıkma ya.
Ar- arkadaşlar benim arkadaşlar benim babam ne aldı bakın.
Üst kata neden çıkıyorsun? <laughs> Buraya gelecek değil mi? Gelme. Gelme.
Jelo baba. Jelo baba aldı, yedi onu.
Ya ne olur git ya. Ben çok korkuyorum senden.
Ha, çok korkuyorum baba.
Gerçekten çok korkuyorum. Ha tamam.
Gerçekten korkuyor musun?
Hızlıca buldum. Burası değil mi? Bu oda ne olur bu oda.
Burası evet.
Yes. Makasım yok. Ben o para. Ha güzel var. Tamam.
Atlayacağım camdan arkadaşlar. Hiç de korkmuyorum. Ölürsem de öleyim. Kazandım artık. Tamam. Gitsin. Oh, şu an içimin yağları eridi arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Git parti o cadı saçlarını sanki beğenecekler. Allah Allah. Başardık.
Ben elbisemi kesmedim.
Ay bir üzüldüm şimdi ya. Böyle olunca da ne bileyim.
Ben ev, elbise, ben elbisemi kesmedim.
Şimdi son olarak dur. Kesmedin mi neden?
Canım.
Son olarak şu iğne bölümünde oynayalım ve bitirelim bence. Değil mi?
<laughs> Bu.
Evet. <laughs> İğne bölümünü yapıp bitirelim. Tamam tamam kısa kes kısa kes.
Kısa kes, tamam kısa kes.
<laughs> Tamam kısa kes güzel. Yeter yeter. Yapma. <laughs> Kolonya.
Kolonya bu.
Evet. Yok kolonya değil o.
Ben zam, ben zanmadım.
Kolonya değil ama bırak sıkma sakın.
Ne?
Boş ver.
Boş ver kartoş kafa mı?
Dışarı mı çıkıyor bu? Hayır dışarı çıkmıyor çok şükür. Sık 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 dışarı çıkmıyorsun. Dur. Tamam iğneyi hemen alıp şu şu işi bitirelim. Dur ablam. Yapma öyle.
<laughs>
Dur.
Uş. Aa, ben buraya geçtim çok güzel atladım.
Tamam bitti.
Ben buraya geçtim çok da atladım.
Hı, bitti zaten bu son. Okey bye bye. Hadi. Git git. Oh.
Oh canıma değsin.
Otur bakalım. Severim.
Ne yapıyorsun Aslı?
Otur ya. Otur otur. <laughs>
Is there a secret witch inside?
Sanki biz görüyoruz gibi boşluğa konuşuyor. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Çıkalım hatta Scary Teacher'dan. Çık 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 Scary Teacher'dan. Çık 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 çık. Çıkalım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
Aa!